Herkese merhabalar, ben Banu, hoş geldiniz. Kanalıma ve bana ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda kişisel gelişime dair, liderliğe dair, insan kaynaklarına dair, kariyere dair ve iş hayatımıza dair çeşitli içerikler üretiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Bunu ise düzenli olarak yapmaya çalışıyorum. Haftada bir, maksimum iki defa bu kanala video yüklüyorum. İlk defa denk geldiyseniz kanaldaki diğer videolara da bakın. Eğer beğenirseniz, ilginizi çekerse, faydalı olacağına inanırsanız kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder. Minik zile de basmayı ihmal etmeyin ki yeni videolardan anında haberdar olasınız. Bu videoda size 10.000 abone oldu kanalım. Mayıs'ın başında bu konuyla ilgili ve YouTube'a giriş sürecimle ilgili hem hislerimi ve bazı düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki aslında YouTuber olmak bir meslek haline geldi. Ben böyle yapıyorum diye değil, sadece genel manada şimdi 14-15 yaşındaki çocuklara, gençlere soruyorsun ne olmak istiyorsun diye. Yani kimse bilim insanı, bilim adamı demiyor. Etrafta gördükleri, sosyal medyadan özendikleri, belki doğrusu yanlışı tartışılır ama YouTuber olmak istiyorlar ya da Instagram fenomeni olmak istiyorlar ya da bir şekilde sosyal medyanın herhangi bir akımında fenomen olmak istiyorlar. Demek ki bu bizim sandığımızdan, burun kıvırdığımızdan çok daha önemli bir konu. İşte ben bu videoda buna dair bazı düşüncelerimi belirtmek istiyorum. Ben YouTube'a giriş sürecimle başlayayım aktarmaya. Önceleri blog yazıyordum. Sonrasında bu videoların bir şekilde yükselişe geçeceğini öngördüm kendi nezdimde ve 2016 yılında acaba bu işler nasıl yapılıyor falan diye araştırmaya başladım. Ama kurumsal tarafta çalıştığım için yeteri kadar yoğunlaşamadım ve tam olarak algılayamadım aslında. Ve sonrasında ciddi eğilimim 2017-2018 yılında oldu ve o zamandan bu zamana kadar da düzenli olarak bu mecrada var olmaya çalışıyorum. Bunun insana birçok artısı var ama zor ve dezavantajlı tarafları da var. Öncelikle çok küçük gibi görünse de bu benim için çok büyük bir adım. Çünkü bu son zamanların moda tabiriyle yılmazlık diye tabir ettiğimiz bu bir tabir var. O tabirin sonucu olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Elbette ki çok küçük bir adım ama hedeflerim var. Umuyorum sizlerin de beğenileriyle ve takdirleriyle bu kanalın çok daha güzel yerlere gelmesini ümit ediyorum, arzu ediyorum. 10.000 abone sınırı benim için duygusal bir sınırdı ve gelişmesini, büyümesini istiyorum. Öncelikle 10.000 kişinin bu kanalı takip etmeye layık görmesi benim için çok değerli ve çok önemli bir şey. Her birinize bu videoyu izleyen, nezdinizde abone olan, olmayan, olmak isteyen ya da olacak olan herkese çok teşekkür ederim. Bu çok değerli bir şey. Aynı zamanda bu YouTube Türkiye arenasında verimli videolar çıkarmaya çalışan, fayda içerikli videolar çıkarmaya çalışan diğer tüm içerik üreticilerinin de sizlerin desteğine ihtiyacı olduğunu söylemek istiyorum. İçerik üretmek zor bir iş, zahmetli bir iş.
Elbette ki önerir misiniz diye sorduğunuz zaman bana soruyorsunuz da tabii ki öneririm. Çünkü YouTube'un bu süreç içerisinde işte 2 yılı tamamlıyoruz. Bana katkıları çok fazla oldu. Çünkü bir insanın kendisini hani dışarıdan böyle anlatması, konuşması vesairesi değil de bir ekran karşısında izliyor olması büyük bir deneyim kazandırıyor kendisine. Aslında büyük bir challenge diyoruz ya, bir değişim dönüşüm alanı da aynı zamanda. Yaşınız ne olursa olsun lakin bir hedefinizin olması gerekiyor ki sizi izleyen kişilere ne vermek istiyorsunuz, ne anlatmak istiyorsunuz, bu çok önemli. Onun için burada baktığım zaman 2 senelik deneyimlerime ve devam edecek bu tabii ki Allah ömür ve nefes verirse. Başlarda çektiğim videolardaki o amatör hava, ki hala amatör ruhumu korumaya çalışıyorum fakat gelişmek lazım her defasında, şimdilerde ise çok daha farklı bir oturduğunu düşünüyorum. Onun için bu önemli bir şey. Kendinizi bir kameraya kaydedin bakalım ve sanıldığından da aslında daha zor. Bir kameraya karşı, sizi kaydeden bir kameraya karşı kafanızdaki o akan şelale gibi düşünceleri böyle düzgün cümlelere döküp de ya da anlamlı bir şekilde ifade edip de karşı tarafın sevgisini, dikkatini ve ilgisini kazanabilmek ve kendinde tutabilmek gerçekten sanıldığından çok daha zor bir iş. Ve aynı zamanda dediğim gibi her içerik üreticisinin de bence layıkıyla bu işi yapan her içerik üreticisinin de motivasyona ve desteğinize ayrıca ihtiyacı var. Benim de olduğu gibi. Bu süreçte tabii ki destek aldığım zamanlarda oldu. Bunlar ne gibi desteklerdi? Bunlar eğitim ve öğrenme desteğiydi. Mesela YouTube'da ilk önce YouTube videolarını izlemeye başladım. YouTube'da video nasıl yapılır ya da neler anlatılır, ne olabilir diye. Buradaki içerik üreticilerinden bazılarının videolarını izledim ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü her sosyal platformun kendine özgü dinamikleri ve yapılması gereken ya da yapılmaması gereken şeyleri var. Ben mesela örneğin bunu neden söylüyorum? Instagram'da geçenlerde bir canlı yayınlar biliyorsunuz bu süreçte çok da yükseldi. Bu Covid süreci bize bunu da gösterdi. Sosyal medyaya yoğunlaştık. Çünkü dışarıda sosyalleşemediğimiz için sosyal medya hayatımızda ayrıca gelip merkeze oturdu. Bir Instagram canlı yayınını dinliyorum. 2 tane eğitmen diye bildiğim kadarıyla geçmişlerinde 2 kişi, hali hazırda da öyleler. Attılar, konuştular vesaire. Bir tanesi dedi ki hani sadece, öbürü diyor ki YouTube'a ağırlık veriyorum, vermek istiyorum. Orada da videolar üretiyorum vesaire diyor. Diğer hatta isimli diye tabir ettiğimiz bir yerde şu anda kendisi eğitmen. Öbürü de diyor ki hani sadece abone olmayı unutmayın, zile basın demekten ibaret değil bu iş.
Ben bunu nasıl anladım biliyor musunuz? Yapılması gereken şeylerin tam olarak farkına varılamaması olarak anlıyorum bu durumu. Neden biliyor musunuz? Çünkü YouTube gerçekten yapılması gereken bazı şeyleri içeriyor. Ben bu işte gusto olduğum için, bilmem ne olduğum için, guru olduğum için konuşmuyorum asla. Sakın yanlış anlaşılmasın. Deneyimli kişiler var ki burada. İşte onların deneyimlerinden faydalanıyorum. Çünkü ben bunun için zaman ve emek harcıyorum kendi şahsıma mesela. Neler yapılması gerekiyor? Bu da onlardan bir tanesi. Çünkü bu şart. Olmazsa olmaz. Sen ister burun kıvır, ister bunun farkına varma ama sen kitleyi abone olmaya, sevk etmeye ya da kanalını takip etmeye, sevk etmeye sorumlusun. Onun için buna bence henüz farkına varamamak diyorum. Onun için karşı taraf böyle deyince bir tebessüm oluştu suratımda ister istemez. Bu süreçte çok deneyimli, YouTube'un hani bu kamera karşısındaki deneyimli, aynı zamanda kamera arkasındaki deneyimli kişilerinin oluşturduğu eğitimleri aldım sevgili arkadaşlar. Udemy'de Ruhi Çenet'in, belki bazılarınız biliyordur ya da takip edenleriniz etmeyenleriniz olabilir. Bir bakın isterseniz. Ve bana çok faydalı oldu işin açıkçası. Çok memnun kaldım. Sonrasında Afgan Rasulov'un Udemy'deki YouTube'la ilgili eğitimini aldım. Halihazırda devam ediyorum. Afgan Rasulov olayın biraz daha algoritmik, istatistik ve gerçek olarak YouTube'un matematiğiyle ilgili bir eğitim içeriği oluşturmuş. Bu da benim çok ihtiyacım olan bir şeydi. Ben şu anda o eğitimi henüz tamamlamadım. Uzun bir eğitim, çok detaylı bir eğitim. Bu arada ilgilenenlerinize mutlaka öneriyorum. Orada daha çok montaj, teknik taraf, yani işin daha matematiksel tarafı ki dediğim gibi bu sosyal medya platformu bence içeriğin dışında bir de matematiksel tarafla da ilerliyor ve o konuda da böyle kendini çok iyi gören, üstün gören efendim belki 45'li 50'li yaşlara merdiven dayamış, yani bu medyayı, bu platformu daha iyi bilmeyen kişilerin burun kıvırdığı şeylerin aslında ne kadar önemli olduğunu ben kendi nezdime keşfedebildiğim için çok mutluyum. Keşfetme sürecim de devam ediyor aynı zamanda. Onun için ilgilenenlere bu iki eğitimi öneririm. Eğer buraya girmek istiyorsanız bu mecraya. Bu mecra bence diğer sosyal medya mecralarından da daha farklı, daha farklı bir iletişime yol açıyor. Daha sıcak bir iletişime yol açıyor. Çünkü insanların sizin fotoğraflarınızı görmesi başka bir şey. Sizi ifade ederken, konuşurken, hissederken, duygularını ve düşüncelerini paylaşırken izlemesi ve yorumlarla destekte bulunması ya da etkileşime geçmesi çok daha farklı bir şey. Bence aradaki bağı daha farklılaştırıyor YouTube mecrası. Onun için memnunum, mutluyum. 2 sene önce girdiğim için. Çünkü ne kadar erken girilirse o kadar şanslı olduğunu düşünüyorum. Şanslı olunduğunu düşünüyorum. Çünkü emek emek ilerleyen bir iş. Video içerik üretme işi ve onu planlama işi. Onun için çok teşekkür ediyorum bu Kanalda 10.000 abone olmamızın benim için ayrı bir önemi var. Ümit ediyorum ki tüm içeriklerimle beraber, kendi kalbimle, düşüncelerimle beraber sizlere o iletişimim ya da vermek istediğim o mesajlar geçiyordur. Gelen mesajlardan da bunu anlıyorum gerçekten. Gerek Instagram'dan gerekse burada. Sizin yorumlarınızı da tek tek okuyorum ve birçoğuna cevap vermeye çalışıyorum. Onun için yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Çok değerli bunlar. Aynı zamanda farklı içeriklerle de kanalımı renklendirmeye ve çeşitlendirmeye devam edeceğim. Çünkü insan kaynakları alanında, mesleği insan kaynakları profesyoneli olup da bu işi bu şekilde sizinle birebir sıcak bir şekilde, yoğun bir şekilde, belirli bir düzende yapmaya çalışan, bunu gururla söylüyorum, çok sayılı insanlardan bir tanesiyim. Belki de ilkim, bilmiyorum. Onun için bu bana ayrıca bir şevk ve sorumluluk veriyor. Çünkü biliyorum ki insanlar burada sizin söylediklerinizi dinliyorlarsa, sizden feyz alıyorlarsa, sizin söylediklerinize değer verip belki de önerdiklerinizi gerçekleştirmeye çalışıyorlarsa hayatlarında, bu bence benim bireysel misyonuma çok daha katkı sağlayan ve değer veren bir şey. Ben bunu çok önemsiyorum ve sizlere de şunu önermek istiyorum naçizane. Ne yaparsanız yapın ya da ne yapmak istiyorsanız öncelikle bireysel misyonunuzun ne olduğunu düşünün. Ben bu işi yaparken ne katkı sunmak istiyorum? Ben bu işi yaparken nereye varmak istiyorum? Bu işin para ve sayı boyutundan ziyade ben bu işi yaparken hangi değeri sağlamak istiyorum? Benim içimde bulunan değerlerle ben hangi katkıyı sunmak istiyorum? Çünkü bilin ki o katkı meydana geldiği zaman mutlaka değerini buluyor, ilerliyor, büyüyor. Evet, belki birdenbire slime videoları gibi ya da kedi videoları gibi tavana vurmuyor ama bir şekilde ilerliyor. Çünkü kaliteli içerik kendisini gösteren bir şey sevgili arkadaşlar. YouTube'daki kısa maceram ve belki de bir nebze teşekkür videosu bu. Ümit ediyorum ki 25.000, 50.000 ve 100.000 abonede de bu videoyu sizinle, belki de bu ilk video olması bakımından biraz da nostaljiyle anarak gerçekleştirme şansımız olur. Bu yolculukta desteğinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi her zaman bekliyorum. Çünkü bu kanal sizinle birlikte büyüyecek, gelişecek ve birçok kişiye faydalı olmaya namzet olarak ilerleyecek. Çünkü misyonu bu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin sizin ünvanınızda değil ruhunuzda olduğunu unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, hoşça kalın.